Şimdi beni iyi dinle. İlk gönderdiğin her mesajın onunla olan şansını neden mahvettiğini öğrenmek üzeresin. Sanki okyanusun ortasında bir deniz fenerisin ama gemilerin ışığına gelmesini beklemek yerine geçen her geminin peşinden çaresizce yüzüyorsun. Dur, nefes al. Ve şimdi sana anlatacaklarıma çok dikkat et. Her 5 dakikada bir telefona bakıp cevap beklediğin o hissi biliyor musun? Merhaba yazdığında onun görüldü yapıp cevap vermemesiyle midene giren o krampı. Bu bugün sona eriyor. Çünkü çekimle ilgili sadece yüksek değerli erkeklerin bildiği ve uyguladığı ultra nadir bir sırrı öğrenmek üzeresin. Nazik, kibar olduğunu, ilgi gösterdiğini sanıyorsun ama aslında kendini sabote ediyorsun. İlk mesajı her gönderdiğinde evrene daha iyi yapacak hiçbir şeyin olmadığını haykırıyorsun. Onun hayatının merkezi olduğunu, çok fazla müsait olduğunu ve her zaman mevcut olan şeylere ne olduğunu biliyor musun? Değerlerini kaybederler. Bu saf psikoloji kardeşim. Şöyle bir düşün. En son ne zaman çok kolay elde ettiğin bir şeye değer verdin? 2 günde bitirdiğin o oyun, bir oturuşta izlediğin o dizi, çabasızca elde ettiğin o başarı. Bunların hiçbiri hafızanda yer etmez. İnsan beyni kıtlığı, meydan okumayı, gizemi, değerli bulmaya programlanmıştır. Onu seni görmezden gelmeye kelimenin tam anlamıyla eğitiyorsun. Cevaplanmayan her mesaj, kendi inşa ettiğin friendzone duvarına eklenen bir tuğla daha. Bunu duymak acıtıyor mu? Biliyorum, acıtıyor. Ama gerçek özgürleştirir. Şimdi bana bir şey söyle. Her zaman peşinden koşan adam mı olmak istiyorsun, yoksa doğal olarak çeken adam mı? Son 12 yıldır çekim psikolojisi ve erkek iletişimi üzerine çalışırken tekrar eden kalıplar keşfettim. Yüksek değerli erkekler asla, evet asla, mesaj cevabı beklemezler. O kadar ilginç bir hayatları vardır ki, mesaj gönderdiklerini bile zar zor hatırlarlar. Ve şimdi sana öğreteceğim şey tam da bu. Mıknatıs çekiminin pare metodu adını verdiğim bir yöntem var. Bu seni bir takipçiden ödüle dönüştüren bir sistem. Avcıdan trofeye. Ve insan psikolojisinin temel yasalarına saygı duyduğu için işe yarıyor. Şimdi sana ilk mesajı göndererek çekiciliğini nasıl mahvettiğine dair 5 işareti göstereceğim. Bundan sonra bu hataları bir daha asla yapmayacaksın. Birinci, ışık hızında cevap veriyorsun. Öğleden sonra saat 2'de merhaba gönderiyor ve sen 30 saniye içinde cevap veriyorsun. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Oturup beklediğini, hayatında hiçbir şey olmadığını, hiçbir şey yapmayı hak etmediği halde onun senin bir numaralı önceliğin olduğunu. Çekim bir dans gibi işler. Biri ilerlediğinde diğeri geri çekilir. Biri çektiğinde diğeri direnir. Bu, baştan çıkarmanın doğal oyunudur. Ama sen tek başına dans ediyorsun dostum. Kimsenin diğer ucundan tutmadığı bir ipi çekiyorsun. Onun en son takıntılı olduğu adamı düşün.
Eminim o cevap vermekte gecikiyordu, ortadan kayboluyordu. Kendi hayatı vardı. Her zaman müsait değildi. Ve bu onu çıldırtıyordu. Farkı hissedebiliyor musun? İkinci, sohbetleri her zaman sen başlatıyorsun. Her sabah günaydın gönderiyorsun. Her öğle yemeğinde gününün nasıl geçtiğini soruyorsun. Her akşam bir şarkı veya meme gönderiyorsun. Onun duygusal çalar saati oldun. İlgi için çaresiz birinin varlığını hatırlatan yürüyen bir hatırlatıcı. Bunun sorunu ne biliyor musun? Onun asla yatırım yapmasına gerek kalmadığı bir dinamik yaratıyorsun. Asla seni özlemesine gerek kalmıyor. Asla ne yaptığını merak etmesine gerek kalmıyor. Gizem öldü, merak buharlaştı. Ve onlarla birlikte gerçek çekim şansı da yok oldu. Araştırmalar, insan beyninin pozitif belirsizlik olduğunda dopamin salgıladığını gösteriyor. Kumar oyunlarının bağımlılık yapmasının nedeni budur. Cliffhanger'lı dizilerin insanı bağlamasının nedeni budur. Gizemli erkeklerin çekici olmasının nedeni budur. Ama sende hiçbir gizem yok. Ne zaman ve nasıl ortaya çıkacağını tam olarak biliyor. Tahmin edilebilir oldun. Ve tahmin edilebilir olmak çekiciliğin zıttıdır. Sana mantıklı geliyor mu? Üçüncü, sen paragraflar gönderirken o kelimelerle cevap veriyor. Hayatını ayrıntılarıyla anlatıyorsun. Duygularını tezler halinde açıklıyorsun. 3 dakikalık sesli mesajlar gönderiyorsun. Bu arada o tamam, haha, güzel diye cevap veriyor. Bu bir yatırım dengesizliğidir. Sen altın veriyorsun ve kırıntılar alıyorsun. Ve daha da kötüsü yatırım yapmaya devam ederek onun bu davranışını onaylıyorsun. Sağlıklı ilişkiler karşılıklılıkla ilgilidir. Biri %80, diğeri %20 yatırım yaptığında bu bir ilişki değildir. Bu duygusal sadakadır. Ve kimse kendisine sadaka veren birine aşık olmaz. İnsanlar, fethetmek için çaba gösterdikleri, etkilemek için zaman ve enerji harcadıkları kişilere aşık olurlar. Bunu şimdi anlamalısın. Geri dönüş almadan ne kadar çok yatırım yaparsan o kadar az değer verir. Sezgisel değil, biliyorum. Ama işleyişi bu. Kalıbı fark ediyor musun? Dördüncü, her zaman açıklama yapıyor ve kendini haklı çıkarıyorsun. 3 gün sonra cevap veriyor ve cevap verdiğinde her şey yolundaymış gibi davranıyorsun. Daha da kötüsü, kendini açıklıyorsun. Daha önce cevap veremediğim için üzgünüm, meşguldüm. Meşgul olmasam bile. Daha az müsait görünmek için yalan söylüyorsun. 2 saatte neden cevap verdiğini haklı çıkarmak için hikayeler uyduruyorsun. Bu acınası. Ve inan bana, o bunu fark ediyor. Yüksek değerli erkekler programlarını açıklamazlar. Yokluklarını haklı çıkarmazlar. Bir hayatları olduğu için özür dilemezler. Sadece yaşarlar ve istediklerinde, yapabildiklerinde cevap verirler. Bu açıklama ihtiyacı güvensizlikten geliyor. Onu kaybetme korkusundan.
Ama onu kaybetmene neden olan şey tam da bu korku. Güven izin istemez, kendini haklı çıkarmaz, var olduğu için özür dilemez. Bunun ciddiyetini anlıyor musun? 5. Onun çevrimiçi durumunu saplantılı bir şekilde izliyorsun. Çevrimiçi ama sana cevap vermedi. Hikayeler paylaştığını görüyorsun ama mesajın hala cevapsız. Ve bu seni tüketiyor. Seni endişelendiriyor. Daha fazla mesaj göndermene neden oluyor. Merhaba, iyi misin? Bir şey mi oldu? Seni üzdüm mü? Dur. Bu en saf haliyle çaresizliktir. Onun çevrimiçi davranışını izlediğinde, mutluluğunun onun ilgisine bağlı olduğunu söylüyorsun. Ruh halinin onun cevaplarının esiri olduğunu, hayatının onun onayının etrafında döndüğünü ve kimse bu sorumluluğu istemez. Kimse başka birinin güneş sisteminin güneşi olmak istemez. Bu çok fazla yük, çok fazla baskı. O, kendi yörüngesi olan bir adam ister. Kendi uyduları olan, kendi parlaklığı olan, sadece onun ışığını yansıtan ölü bir gezegen değil. Bunun çekmek yerine nasıl uzaklaştırdığını görebiliyor musun? Şimdi sana az sayıda erkeğin bildiği bir şeyi anlatacağım. Çekimde tersine yatırım yasası adını verdiğim bir kural var. Başlangıçta ne kadar az yatırım yaparsan, diğer kişi o kadar çok yatırım yapar. Sen ne kadar uzaklaşırsan o kadar çok yaklaşır. Ama dikkat, oyunlardan bahsetmiyorum. Onu kasten görmezden gelmeni söylemiyorum. Çok daha derin bir şeyden bahsediyorum. Mesaj göndermene gerek kalmayacak kadar ilginç bir hayatın olmasından bahsediyorum. Hedeflerine o kadar odaklanmış olmandan ki cevap verip vermediğini bile zar zor fark etmenden. Sosyal olarak o kadar zengin olmandan ki o senin hayatındaki birçok ilginç insandan sadece biri. İlk mesajı göndermeyi bıraktığında büyülü bir şey olur. Nerede olduğunu merak etmeye başlar, ne yaptığını, neden her zamanki günaydın mesajını göndermediğini. Yokluk varlık yaratır. Sessizlik merak uyandırır, mesafe arzu üretir. Ama bunu doğru uygulaman gerekiyor. Onu cezalandırmakla ilgili değil, intikamla ilgili değil, peşinden koşmamak için kendine yeterince değer vermekle ilgili. Deniz feneri metaforunu hatırlıyor musun? Deniz feneri gemilere doğru yüzmez. Yerinde sabit durur, yoğun bir şekilde parlar ve yön arayan gemiler ona doğru yol alır. Senin o deniz feneri olman gerekiyor. Sağlam, sabit, parlak ama değer konumunda hareketsiz. Şimdi sana bir daha asla ilk mesajı göndermene gerek kalmayacak kesin çerçeveyi vereceğim. Daha önce bahsettiğim PARE metodu bu. P durakla, pause demek. Mesaj gönderme isteği duyduğunda durakla, derin bir nefes al. 10'a kadar say. Kendine bu mesajı neden göndermek istediğini sor. Söyleyecek önemli bir şeyin olduğu için mi, yoksa ilgiye muhtaçlıktan mı?
%90'ında bu ilgiye muhtaçlıktır. Ve ilgiye muhtaçlık ters mıknatıs gibi iter. A, bekle, aguarde demek. Onun seni özlemesi için zaman tanı, seni merak etmesi için ona yatırım yapma şansı tanı. Eğer 3 gün içinde mesaj göndermezse belki de ilgilenmiyordur. Ve bu sorun değil. Seninle konuşmak için can atan birini istersin, nezaketen cevap veren birini değil. R, düşün, reflita demek. Gerçekten ne istiyorsun? Yüzeysel ilgi mi yoksa derin bir bağlantı mı? Sevgi kırıntıları mı yoksa gerçek bir yatırım mı? Düşündüğünde hak ettiğinden daha azını kabul ettiğini fark edersin. Artıklarla yetiniyorsun, ilgi dileniyorsun. E, yüksel, elevese demek. Kendi gelişimine odaklan, kariyerine, hobilerine, arkadaşlarına, sağlığına, evrimine. Kendini yükselttiğinde artık onun onayına ihtiyacın kalmaz. Kendi onayına sahip olursun, kendi değerine, kendi ışığına. Şöyle işler. Günaydın göndermek yerine spor salonuna gidersin. Onun gününün nasıl geçtiğini sormak yerine kendi gününü destansı hale getirmeye odaklanırsın. Meme göndermek yerine anlamlı bir şey yaratırsın. Ve ne olur biliyor musun? Değişimi fark eder. Yokluğunu hisseder. Ve eğer gerçekten ilgileniyorsa yatırım yapar. Yatırım yapmazsa mı? Zaman, enerji ve onur tasarrufu yapmış olursun. Mantığı anlıyor musun? Ama ne düşündüğünü biliyorum. Ya hiç mesaj göndermezse, ya tamamen ortadan kaybolursa, ya onu kaybedersem dikkatle dinle. Eğer ilk mesajı asla o göndermiyorsa yeterince ilgili değildir. Nokta. Mazeret yok, hikaye yok ama yok. İlgilenen bir kadın seninle konuşmanın yollarını bulur. Meme gönderir, nasılsın diye sorar. Hikayelerine yorum yapar. O yatırım yapar. Eğer bunların hiçbirini yapmıyorsa zamanını boşa harcıyorsun demektir. Ölü bir bitkiyi suluyorsun. Çoktan batmış bir hisse senedine yatırım yapıyorsun. Ve sen bundan daha fazlasını hak ediyorsun. Seninle konuşmak için can atan birini hak ediyorsun. Seni görmek için dakikaları sayan, senin kadar yatırım yapan birini. Neredeyse kimse bunu fark etmez ama çekim dengeden ibarettir. Çok fazla verdiğinde dengeyi bozarsın. Tamamen ortadan kaybolduğunda da dengeyi bozarsın. Sır ortada. O yatırım yaptığında cevap ver. O ortadan kaybolduğunda sen de kaybol. O ilgi gösterdiğinde ortaya çık. O uzaklaştığında sen de uzaklaş. Bu bir dans, hatırlıyor musun? Tek başına dans edemezsin. Onun ritmini takip etmelisin. Ama daha da önemlisi, bazen onun yönlendirmesine izin vermen gerekir. Erkekler her zaman liderlik etmek ister. Kontrol etmek, yönlendirmek. Ama çekimde kontrol eden en az önemseyendir. En çok seçeneği olan, duygusal olarak en az yatırım yapandır. Ve ilk mesajı göndermeyi bıraktığında kontrolü geri kazanırsın. Manipülasyonla değil, öz değerle. Bu enerji değişimini hissediyor musun? Sana gerçek bir hikaye anlatacağım.
Bir müşterim vardı, ona Can derdim. Can, aynı kıza 3 aydır her gün mesaj gönderiyordu. Günaydın, iyi günler, iyi geceler. İşini, ailesini, köpeğini soruyordu. O istediğinde cevap veriyordu. Bazen günlerce ortadan kayboluyordu ama Can her zaman geri dönüyordu. Her zaman ısrar ediyordu. Her zaman yatırım yapıyordu. Bir gün ona dedim ki, Can dur. Sadece dur. Başka hiçbir şey gönderme. Kendine odaklan. Bırak o gelsin. Direndi. Onu kaybedeceğini söyledi. Onun onu unutacağını, başka bir adamın ortaya çıkacağını. Ama sürece güvendi. Mesaj göndermeyi bıraktı. İşine odaklandı. Spor salonuna geri döndü. Arkadaşlarıyla dışarı çıktı. 3 gün sonra o mesaj gönderdi. Merhaba, kayboldun mu, iyi misin? Can 2 saat bekledi cevap vermek için. Kısa cevap verdi, sıradan, çaresizce değil. O daha fazla yatırım yaptı. Sesli mesaj gönderdi. Buluşmayı teklif etti. 2 hafta içinde çıkmaya başladılar. Neden mi? Çünkü garanti olmaktan çıktı. Kıt hale geldi. Yokluğu aracılığıyla değer yarattı. Bu işe yarıyor. Ama uygulayacak cesaretin olması gerekiyor. Bunun senin başına geldiğini hayal edebiliyor musun? Şimdi sana bir daha asla peşinden koşmana gerek kalmayacak altın kuralları vereceğim. Birinci kural, sohbetlerin en az yarısında son mesajı o göndermeli. Eğer her zaman sen bitiriyorsan çok fazla yatırım yapıyorsun demektir. İkinci kural, onun sana cevap vermesi ne kadar sürüyorsa en az o kadar bekle. 2 saat mi sürüyor? Sen de 2 saat veya daha fazla bekle. Bu bir oyun değil. Bu karşılıklılıktır. Üçüncü kural, mesajların en fazla onun mesajlarının boyutuyla aynı olmalı. O bir satır gönderiyorsa sen de bir satır gönder. O bir paragraf gönderiyorsa sen de bir paragraf gönderebilirsin. Dördüncü kural, asla art arda 2 mesaj gönderme. Bir tane gönderdin ve o cevap vermedi mi, unut gitsin. Hayat devam ediyor. İsterse cevap verir. Beşinci kural, hayatında ondan daha önemli en az 3 şey olsun. İş, spor salonu, hobi, arkadaşlar, aile. Ne olursa olsun. Ama daha büyük önceliklerin olsun. Bu kurallar soğuk olmakla ilgili değil, değer sahibi olmakla ilgili, kendine saygı duymakla ilgili, ilgi dilenmemekle ilgili. Sana mantıklı geliyor mu? Ama tüm bunların en önemlisi zihniyet. Sana yatırım yapan birini hak ettiğine gerçekten inanmalısın. Senin peşinden koşan, senin için çabalayan. Fethetmen, etkilemen, peşinden koşman gerektiğine inandığın sürece sana değer vermeyen insanları çekmeye devam edeceksin. İnanç gerçeği yaratır. Kendinin bir ödül olduğuna inanıyorsan bir ödül gibi davranırsın. Ve insanlar sana bir ödül gibi davranır. İlgi için yalvarman gerektiğine inanıyorsan yalvarırsın. Ve insanlar sana tek kullanımlık biri gibi davranır. Bu, kendi kendini gerçekleştiren bir kehanettir. Ne yansıtırsan onu alırsın.
Hak ettiğine inandığın şeyi çekersin. Yani değişim içeriden başlar. Öz imajında, öz değerinde, içsel güveninde. Takip edebiliyor musun? Psikolojide sosyal kanıt adı verilen bir kavram vardır. Temel olarak insanlar başkalarının değer verdiği şeylere değer verir. Eğer her zaman müsait, her zaman peşinden koşan biriysen, kimsenin seni istemediğini iletiyorsun demektir. Seçeneklerinin olmadığını, çaresiz olduğunu. Ama ortadan kaybolduğunda, mesaj göndermediğinde, cevap vermekte geciktiğinde tam tersini iletiyorsun. Bir hayatın olduğunu, seçeneklerinin olduğunu, ona ihtiyacın olmadığını ve bu karşı konulmazdır. Çünkü herkes kolayca elde edemediği şeyi ister. Herkes kıt olanı değerli bulur. Herkes kaçanın peşinden koşar. Bu insan doğasıdır. Buna karşı savaşma. Kendi lehine kullan. Ama dikkat et, bu bir pislik olmakla ilgili değil. Kötü davranmakla ilgili değil. Aşağılamakla ilgili değil. Bu, kendi hayatına sahip olmakla ilgili. Kendi hedeflerine, kendi değerine. Buna sahip olduğunda ilk mesajı göndermene gerek kalmaz. İnsanlar sana mesaj gönderir. Çünkü sen ilginçsin, çünkü değer katıyorsun, çünkü sunacak bir şeylerin var. Farkı fark ediyor musun? Sana pratik bir egzersiz vereceğim. Önümüzdeki 7 gün boyunca kimseye ilk mesajı gönderme. Ne ona, ne arkadaşlarına, ne de ailene. Sadece seni aradıklarında cevap ver. İki şey keşfedeceksin. Birincisi, seni gerçekten önemseyenler seni arayacak. İkincisi, kendine odaklanmak için çok daha fazla zamanın olacak. Ve bu 7 gün içinde bu zamanı üretken bir şeye yatırmanı istiyorum. Yeni bir beceri öğren, bir kitap oku, bir kursa git, daha ağır antrenman yap, seni geliştirecek herhangi bir şey. Mesajlara geri döndüğünde farklı biri olarak döneceksin, daha güçlü, daha özgüvenli, daha değerli. Ve insanlar bunu hisseder. Farklı enerjini hissederler. Yükselmiş değerini, artan özgüvenini. Bu dönüşüme hazır mısın? Sorun şu ki, ilgi göstermenin mesaj göndermek olduğuna inandırıldık. Sevginin sürekli ilgi olduğuna, aşkın tam müsaitlik olduğuna. Ama bu bir yalan. Sağlıklı aşk dengeden ibarettir. Gerçek ilgi karşılıklılıktan ibarettir. Gerçek sevgi karşılıklı saygıdan ibarettir. Çok fazla mesaj gönderdiğinde boğarsın. Her zaman müsait olduğunda sıkıcı olursun. Geri dönüş almadan yatırım yaptığında kendini değersizleştirirsin. Her gün çikolata yemek gibi. Başlangıçta harika. Bir ay sonra kokusuna bile dayanamazsın. Kıtlık değer yaratır. Bolluk hor görme yaratır. Bu ilişkilere uygulanan temel ekonomidir. Şimdi anlıyor musun? Ama sana dürüst olmalıyım. Bunu değiştirmek kolay değil. Endişe hissedeceksin. Mesaj göndermek isteyeceksin. Onu kaybettiğini düşüneceksin. Bu normal.
Onay bağımlılığının doz istemesi bu. İlgiye muhtaçlığın dikkat için bağırması bu. Terk edilme korkusunun kendini göstermesi bu. Ama direnmen gerekiyor. Dürtülerinden daha güçlü olman gerekiyor. Geleceğini anlık rahatlığından daha çok önemsemen gerekiyor. Mesaj gönderme isteğine her direndiğinde daha güçlü olursun. Onun yerine kendine her odaklandığında büyürsün. Onun onayına karşı kendi değerini her seçtiğinde gelişirsin. Bu bir süreçtir, bir yolculuktur, bir dönüşümdür. Ama buna değer. Çünkü diğer tarafta olmak istediğin adam var. Kendine güvenen, değerli, arzulanan. Bedelini ödemeye hazır mısın? Tüm bunların ironisi ne biliyor musun? Ona ihtiyaç duymayı bıraktığında o seni istemeye başlar. Peşinden koşmayı bıraktığında o sana yaklaşmaya başlar. Mesaj göndermeyi bıraktığında o seni sormaya başlar. Bu çekimin paradoksudur. Ne kadar az istersen o kadar çok sahip olursun. Ne kadar az umursarsan o kadar çok umursanılırsın. Ne kadar az yatırım yaparsan sana o kadar çok yatırım yapılır. Ama bu sadece gerçekse işe yarar. Gerçekten kendine odaklanmışsan, gerçekten daha önemli şeylerin varsa, gerçekten onun onayına ihtiyacın yoksa, numara yapmak işe yaramaz. Onun tiyatro olduğunu hisseder. Kadınların sahtekarlığı, gizlenmiş çaresizliği, ucuz oyunları tespit eden bir radarları vardır. Bu yüzden değişimin gerçek olması gerekir. İçsel, derin, gerçekten ilk mesajı göndermeye ihtiyacı olmayan adam olmalısın. Sadece öyle davranmakla kalmamalısın. Bu ayrımı yapabiliyor musun? Sana az kişinin uyguladığı başka bir sırrı daha anlatayım. Sessizliğin gücü hafife alınır. Hemen cevap vermediğinde bir boşluk yaratırsın ve doğa boşluktan nefret eder. Her zaman doldurmaya çalışır. Ne yaptığını merak etmeye başlayacak. Kiminle olduğunu, neden cevap vermediğini ve bu merak çekimin yakıtıdır. Gizem ilgi yaratır. Tahmin edilebilirlik sıkıntı yaratır. Ne olmak istediğini seç. Ama sessizlik görmezden gelmek değildir. Meşgul bir hayat yaşamak demektir. Önceliklere sahip olmak demektir. Hayatının telefon etrafında dönmediğini göstermek demektir. Yüksek değerli erkekler alabildiklerinde değil, yapabildiklerinde cevap verirler. Toplantıları vardır, antrenmanları, randevuları, bir hayatları ve sonunda cevap verdiklerinde bir amaçla yaparlar. Boşluğu doldurmak için değil, değer katmak için, bağlantı kurmak için, gerçek bir şey inşa etmek için. Enerji farkını fark ediyor musun? Şimdi geleceğini düşün. Önümüzdeki yılları peşinden koşarak mı geçirmek istiyorsun?
İlk mesajı göndererek mi? İlgi için yalvararak mı? Yoksa doğal olarak çeken adam mı olmak istiyorsun? İnsanların ona yatırım yaptığı, yalvarmak yerine seçen, karar senin. Ama sonuçları kaçınılmaz. Her zaman yaptığın şeyi yapmaya devam edersen, her zaman elde ettiğin şeyi elde etmeye devam edeceksin. Kırıntılar, artıklar, nezaket kılıfına bürünmüş hor görme. Ama şimdi değişirsen, öğrendiklerini uygularsan, zamanına ve enerjine değer verirsen, her şey değişir. Oyunu tersine çevirirsin, kontrolü ele alırsın, gücünü geri kazanırsın ve bu onunla ilgili değil, bu seninle ilgili. İlgi dilenmeyi bıraktığında dönüştüğün adamla ilgili, dışsal onaya ihtiyaç duymayı bıraktığında geliştirdiğin özgüvenle ilgili, kendine odaklandığında inşa ettiğin değerle ilgili. Bu değişime hazır mısın? Bununla bitireceğim. Deniz fenerini hatırlıyor musun? Hareket etmez, peşinden koşmaz, yalvarmaz, sadece parlar. Ve yön arayan gemiler ona giden yolu bulur. Bazı gemiler doğrudan geçer, ışığına ihtiyaç duymazlar ve bu sorun değil. Deniz feneri parlamaya devam eder. Diğer gemiler yaklaşır, ışığını kullanır, varlığına teşekkür eder. Önemli olanlar bunlardır. Okyanustaki tüm gemileri aydınlatmana gerek yok. Sadece ışığına değer verenleri, sana ulaşmak için yatırım yapanları, değerini tanıyanları, gemilerin peşinden yüzmeyi bırak, kendi yerine dön, yoğun bir şekilde parla ve gerçekten önemli olanların sana gelmesine izin ver. Göndermediğin her mesaj değerine doğru bir adımdır. Dürtüye her direndiğinde daha güçlü olursun. Onun yerine kendine her odaklandığında büyürsün. Süreç zaten başladı. Şimdi gerçeği bildiğine göre bilmezden gelemezsin. Kendini kandıramazsın. Hak ettiğinden daha azını kabul edemezsin. Değişim şimdi başlıyor. Tam da bu anda. Karşılıklılık olmadıkça, karşılıklı yatırım olmadıkça, karşı taraftan gerçek ilgi olmadıkça, bir daha asla ilk mesajı göndermeme kararıyla. Seninle konuşmak için can atan birini hak ediyorsun. Seni görmek için saatleri sayan, senin kadar yatırım yapan birini. Bundan daha azını kabul etmek, kendine ihanet etmektir. Kendini değersizleştirmektir. Potansiyelini boşa harcamaktır. Öyleyse dur, nefes al, kendine odaklan ve kuralları değiştirdiğinde oyunun nasıl değiştiğini izle. Eğer bu sana mantıklı geldiyse, gözlerini açtıysa, bakış açını değiştirdiyse, şimdi beğen ve abone ol. Bunu duyması gereken o arkadaşınla paylaş. Ve en önemlisi, uygula. Çünkü eylemsiz bilgi sadece eğlencedir. Bunu şimdi yap, unutmadan önce. İlgiye muhtaçlık daha yüksek sesle konuşmadan önce. Eski kalıp seni geri çekmeden önce. Sen deniz fenerisin, parlama zamanı ve doğru gemilerin seni bulmasına izin ver.